Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. 3 Aralık 2016 günü yaptım deadlift antrenmanı. Çok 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 güzel bir antrenmandı. Mükemmel çalıştığımı düşünüyorum. 240 kilo kaldırdım bugün. Benim için bu bir kişisel rekor. Hafif ısınmaya başlamışken videoda da şu an şunu anlatayım. Dün aslında benim deadlift günümdü. 3 tane single atmam gerekiyordu. 235 kiloda planladığım şey buydu. Ama zor bir gündü. Sabah dersim vardı, matematik dersim vardı. Öğleden sonra vizem vardı. Ve bu ikisinin arasında çok az saat kalıyordu bana. Ben de bu saatte bir antrenman yapmaya zorlamak yerine kendimi bir rest de yaptım, dinlendim. Akşamında da güzel yemek yedim. 4 gündür defisitteydim. 4 gündür harcadığımdan az kalori alıyordum yani hafiften diyette olduğum için. Bugün dün diyete bir ara verdim. Enerjim yerine gelsin diye. Ki böyle aralar vermek kesinlikle çok önemlidir aslında diyet yaparken. Arada bir carb load yapmak, arada bir gün ara vermek diyete. Bu bizim diyete devam edebilmemizi sağlar, metabolizmamızı hızlandırır, performansımızı arttırır. Ve bugün 237,5 kilo kaldırmaya karar verdim. Dünkü 235 yerine, ki bu benim için bir PR olacaktı. Ben 235 kilonun üstüne daha önce hiç kaldırmamıştım. Yani daha doğrusu 235 kaldırmıştım ama üstüne hiç kaldırmamıştım. Bu sabah antrenmana giderken kendimi de çok iyi hissediyordum. 240 neden olmasın dedim 237,5 kalkarsa ve 240 dedim. Hafiften şu an deadlift ısınmasına başladım. Bugün deadlift'te ısınırken şunu çok daha iyi fark ettim. Eskiden bana ağırlık gibi gelen şeyler yavaş yavaş ağırlık gibi gelmemeye başladı. Mesela hem tekniğimin de yerine çok iyi oturduğunu düşünüyorum. Tekniğimle birlikte vücudumu arkaya attığım anda zaten bu ısınma setleri doğrudan havaya kalkıyor. Hiçbir ağırlık hissetmiyorum. Bu çok hoşuma gitti ve antrenmanın ısınma bölümü boyunca benim motivasyonumu daha da çok arttırdı. Agresifliğimi daha da çok arttırdı. 240 kilo kaldırmamı bu kadar da rahat birazdan izleyeceksiniz. Kaldırmamı sağlayan şey belki de budur. Şunu biraz anlatayım. Ben normalde haftada şu an 3 gün deadlift yapıyorum. Bu 3 gün deadlift'te de ilkinde 3x3, ikincisinde 3x2, üçüncüsünde 3x1 şeklinde, yani volüm azalırken, toplam yaptığımız tekrar azalırken intensity, antrenman şiddeti hafiften artıyor. Bu şekilde gidiyordum ama arada aralar veriyorum. Mesela dün 235'te single'lar atmam gerekirken bugün 240'ta PR yaptım. Ardından mesela pazartesi günü, önümüzdeki pazartesi günü yapmayı beklediğim, yapmayı planladığım, 5 Aralık'ta yapmayı planladığım 5 çarpı 3x5, pardon 3x3 215 <laughs> kiloyu ki bu da benim için bir rep PR'dır. Daha öncesinde 2 tane triple attım oldu 215 kiloda ama hiç 3 tane üst üste atmamıştım. Bunu da bugün yaptım. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Burada şu an 3. ısınma setime geçtim. 140 kilo. <laughs> Her zamanki sıkıntı, yüksek ağırlıklara çıkarken çok fazla ısınıyorum. Bu beni çok üzüyor. Isınırken çok zaman kaybettiğimi düşünüyorum.
Ama bazen bunu ayarlamak gerekiyor. Hem kafein, mesela kafein kullanıyorsanız antrenmandan önce ya da başka bir pre-workout kullanıyorsanız. Ki ben kendi kullandığım supplementlerle ilgili, takviye gıdalarla ilgili de bir video yapacağım daha sonrasında. Neyse, bunu ona göre ayarlamanız gerekiyor. Hype'ınızın, enerjinizin, agresifliğinizin working setlerinize doğru peak etmesi, tepeye çıkması gerekiyor. Isınmalarda kendinizi yormamanız gerekiyor. Isınmalarda motivasyonunuzun düşmesi, enerjinizin düşmesi, uykunuzun gelmemesi gerekiyor. Burada artık hafiften ağırlaştı 5. ısınma setinde. 180 kiloda bir tane single. Zaten tek bir tekrar kaldıracağımızdan aslında hiçbir ısınma setinde bir tekrardan fazla çalışmamıza gerek bile yok. Bu 180 gayet rahat çıktı. Burada 200 kilo. Her zaman yaptığım şey, 240 kiloda neler yapacaksam, yani ilk working setimde ne yapacaksam onu yapıyorum. Strap takıyorum, kemer takıyorum. Şimdi bu 220 kilo aslında birazdan sizce göreceksiniz. Zor çıktı. 220'nin böyle çıkmasını beklemiyordum. Bundan ben bu antrenmandan 72 saat önce 226 kiloda 3 tane double atmıştım. Bunun da videosunu görebilirsiniz hesabımda, kanalımda. Sadece son double'ın son tekrarı hariç hepsi çok rahat çıkmıştı. Bu 220 kilo bana sanki çok zorladı. Çok yavaş başlıyor. Lockout'u rahat zaten çünkü benim için hafif bir ağırlık. Bunun böyle olması gerekiyor. Ama lift off'u çok zorladı. Bu beni biraz üzdü açıkçası ve korkuttu. Acaba 240 çıkmayacak mı diye. Ama bir taraftan da daha saldırganlaştırdı. Çünkü çıkarmak istiyordum gerçekten. Burada 240 kilo için hazırlanıyorum. Artık bacağımı ne kadar açmam gerektiğini, tekniğimi nasıl yapmam gerektiğini neredeyse oturtmuş gibi hissediyorum. Sadece bir şey var. Bir şey değiştirebilirim. Bundan da bahsedeceğim şimdi. Gerçekten çok temiz çıkardım. Gerçekten hiç bu kadar temiz çıkmasını bile beklemiyordum. Ama şöyle bir şey var. Videoyu izlerseniz de göreceksiniz tekrardan. Sanki hani deadlift hep kalçamızı öne itmemiz gerekir ya. Onu biraz erken, pardon geç yapıyorum. Daha erkenden kalçayı öne doğru itmem gerekiyor yukarı çıkarken belki. Burada da 240'tan sonra 245'i bir attempt edeyim dedim. 245'in çıkacağını biliyordum zorlarsam. Zor çıkacağını ama zorlayacağım. Çünkü 240 çok rahat çıktı. Ama şurada üst vücudumun rounded back olduğumu, belimin yukarı doğru kalktığını, hafif round olduğunu fark ettiğim anda bıraktım. Hiç zorlamadım. Çünkü gerçekten ne sakatlanmak istiyorum ne kendimi zorlamak istiyorum. Onun yerine ağırlığı indirdim. Ve aslında pazartesi günü yapmam gereken deadlift antrenmanımı, yani 3x3 215 kiloda rep work'ü yapmaya başladım.
Şu an bu 3x3 215 rep work'le ve öncesindeki tabii ki 240 kişisel rekorla artık eminim ki ben top kuvvetime ulaştım. Yani bu sporda şey çok önemli, devamlılık. Ben de bu pek olmuyor. Başka şeylere sarıyorum. Hayatımın başka şeylerine daha çok önem vermeye başlıyorum. Tembellik yapıyorum. Yaz geldiğinde, bir şeyler olduğunda, hayatımda bir şeyler değiştiğinde. Başka şey, zevk hayatına dönüyorum. Ve bu da benim aslında spor gidişatımı biraz yavaşlatıyor. Çünkü sonuç olarak amaç kuvvetlenmek. Bu tamamen bir kondisyon sporu. Bu bir ve tek bir kondisyonun, kuvvetin üzerine kurulu. Hiçbir şekilde bir yetenek sporu değil, bir beceri sporu değil. O yüzden de ne kadar uzun süre çalışırsanız o kadar fazla gelişir. Burada <laughs> farklı bir kameraya geçtik. 203. Tekrar 3. seti için. Kız arkadaşımın telefonuyla çekiyordum. Onun yeri bitti. O yüzden kendi telefonuma geçtim. Ne diyordum? Ben çok fazla aralar veriyorum. Bu consistency, bu sürekliliği yakalayamıyorum. O yüzden de her seferinde tekrar toparlamam gerekiyor. Bir toparlanma dönemine girmem gerekiyor. Şu an ikinci haftanın sonunda bu toparlanma döneminde artık top gücüme ulaştığımı düşünüyorum, eski gücüme. <laughs> Burada biraz öncesinde elini görebilirsiniz zaten. Overhead mobility çalışıyordu. Benan aslında kaldırabilse dünya rekoru kıracak herhalde. Kendi weight class'ında kadınlar dünya rekoru kıracak. <laughs> Onu deniyor. Arada sever dener deadlift yaptım ağırlığı kaldırmaya çalışmayı. Burada şimdi accessory work'e geçtik. En sevdiğim şey barbell shrugs. 4x10 140 kilo. Artık bunu arttırmanın zamanı da geldi herhalde ya. Mart'tan beri, bugün Barış'la arkada konuşuyordum. Mart'tan beri 140 kiloyla yapıyorum. <laughs> Artık zorlamıyor bile hiç. Burada son setine geldik. Şimdi ikinci yardımcı hareketim GHD'de, yani Glute Ham Developer dediğimiz bu alette back extension ağırlıklı 25 kiloyla. Ben 25 kiloyla daha önce yaptım bu hareketi 4x10. Ancak ağırlığı kendi vücudumda, önümde sarılarak ağırlığa yaptım. Şu ansa kafamın üzerinde yapıyorum ve bu çok çok daha zor. Ağırlık bizden uzaklaştıkça leverage değişiyor. Leverage ağırlığın lehine değişiyor, bizim aleyhimize değişiyor ve çok zorlaştırıyor. Gerçekten 4x10'un sonunda belim çok güzel pumplıydı ve gayet güzel hissettim. Bu aslında bizim deadlift'te ve squat'ta da çok önemli bir şey var. Bizim belimizin kuvveti, belimizin bizi tutabilmesi, spinal erector'ımızın omurgamızı dik tutabilmesi.
Rounded back olmamızı engeller, daha iyi kaldırmamızı sağlar. Lockout'unda deadlift'in düşmememizi sağlar. Squat'ta öne gitmememizi sağlar. Bunun için çok önemli. Kesinlikle mükemmel bir hareket. Bunu 45 derece back extension aletinde de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız belinizi daha hissedersiniz. O durumda daha fazla kalçanızı ve hamstringinizi hissedersiniz. Burada artık son setlere gelirken zorlamaya başladı beni. Arada duraksayarak yapmaya başladım. Bundan sonra da ikinci core hareketim. Bu da gene deadlift ve squat için çok önemli. Weighted plank. 50 kilo ile yapıyorum. Daha önce hiç 50 kilo ile denememiştim. Ama 30 saniye gayet rahat çıkıyor. Burada hızlandırılmış video. O yüzden rahatsız edici bir ses var biliyorum. Aslında 100 kilo ile bile yapabilirmişim 30 saniye. Ya da mesela 50 kilo ile 1 dakika bile tutabilirmişim. Gayet rahat gidiyor. Bir de ağırlıklar böyle tam üst üste gelmeyince daha da zorlaştırıyor işi aslında. Artık buradan itibaren biraz zevke sardık <laughs> antrenmanın sonuna doğru. Burada kız arkadaşımla yapıyorum. 52 kilo. Bir şey fark etmez, 50 kilo ile aynı. Son 30 saniyeyi böyle yaptım. Birazdan izleyeceksiniz. Ona da deadlift çalıştırdım. O yüzden <laughs> ayakkabılarını çıkarmış durumda.
AMRAP yap. AMRAP yap ya. Bekle. Tamam. Bitti.
Antrenman bitti. Bundan sonrası artık eğlence. Bir iki işim daha vardı gym'de. O yüzden birkaç saat daha bir saat daha kadar da geçirdim. Bu arada da kız arkadaşıma deadlift gösteriyorum. O da bugün CrossFit Balaban'daki CrossFit eğitimine katıldı. Burada gösterdiğim şey hani önemli bir şey aslında. Deadlift'te hem kalçadan eğiliyoruz hem dizleri kırıyoruz, oradan eğiliyoruz. Peki hangisini yapmalıyız? İlk hangisi daha fazla olmalı? Hangisi ne kadar olmalı? Bu çok önemli. Bu her zaman hani tabii farklı teknikler var. Herkesin de farklı olabiliyor ama temel bir basit bir kuraldır. Öne doğru eğilirken ellerimiz dizlerimize gelene kadar kalçadan eğiliriz. Yani öne doğru eğiliriz. Ondan sonrasında dizlerimize ulaştığı anda ellerimiz dizlerini kırarız. Dizlerimizi kırarız ve bu sayede şey yaparız.
Daha da çok eğilip barı tutarız. Burada biraz önce de kız arkadaşıma şeyi gösterdim. Kalçasını öne doğru itmeyi. Deadlift aslında bir pull hareketidir ama iki tane push'tan oluşur. Biri bacakları yere doğru itmek, öbürküsü de kalçayı öne doğru itmektir. <laughs> Bunu daha öncesinde de yapmıştık. Tekrar istedi, tekrar yapıyoruz. Ama ağırlıklı şınav çekerken dikkat edin, ağırlığın düzgün bir yerde durması gerekiyor. Yoksa beliniz için sıkıntı olur. Burada bırakma sebebim belimden bir ses geldi. O da duydu, ben de duydum. <laughs> Fazla şey yapmaya gerek yok. Zorlamaya, risk almaya gerek yok. Antrenmanın sonuna geldik arkadaşlar ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra daha da fazla içerik, daha da güzel içeriklerle karşınızda olacağım inşallah. Beni takipte kalın. Saldırmaya devam edin.
Sen hareket.